Şimdi Esra Hanım 25 senedir ben bu adamda çekiyorum. 25 sene. Ben buna 6 çocuk doğurdum değil mi? 6 tane çocuk verdim. Ben buna gençliğimi verdim, ömrümü verdim, hayatımı verdim. Bana diyor ki gel evde vazgeç, çocuklarında vazgeç, arabada vazgeç. Ondan sonra beni dövdüler, öyle ettiler, sokağa attılar beni Esra Hanım. 10 senedir bu adam çalışıyor, 10 senedir. 10 senedir bu adam çalışıyor, günlük 2 milyar alıyor. Kimin yanında çalıştığını ben bilmiyorum Esra Hanım. Kimin yanında çalıştığını bilmiyorum. Bana kimin yanında çalıştığını söylemedi. Bu parayı ne yaptığını bana göstermiyordu. Günlük 2 milyar da alıyordu. Bir gün olsa çocuğumun tıraşını yapmadı. Gerçekten. Saçını kesmedi, tıraş yap. Bir gün olsa bu çocuklarımı parka götürmedi. Ben onu dün akşam aradım. Dedim bana ya geleceksin dedim buraya. Benim hakkım neyse vereceksin bana, çocuklarımı vereceksin. Herkes kendi yoluna.
Ne dedi Kadir telefonda?
Diyor ki ben sana 250 milyar vereceğim. Sizin aracıyla avukat beni arıyor.
250 bin.
O da gitmiş. Bana diyor ki al sana 250 milyar yeter diyor sana. Hayır dedim bana 250, benim değerim 250 milyar mı?
Şimdi avukat da kendi müvekkili hangi yani neyi verebileceğini söylerse onu aktarıyor sana.
250 benim yani o kadar emek verdim bu adama. Benim emeğime karşı 250 milyar mı? Esra Hanım size söylüyorum.
Sizin aranızdaki para mevzu mu yoksa çocuklarla ilgili bir çıkmaz mı?
Ben diyorum ki benim hakkım neyse bana verecek, çocuklarımı verecek. Herkes kendi yolunda. Bana ki bana çocuklarımı vermiyorsa o zaman engelli çocuğumu versin. Aradım onu, diyor sen nasıl engelli çocuğu verirsem araba elimde gidecek. Hukuk bu mu, kanun bu mu ya? Beni evime aldı, çocuklarımı aldı, malını aldı, mülkünü aldı. Beni dövdü, bir kedi gibi sokağa attı ya. Esra Hanım ya size söylüyorum.
Ama bu adam evliliğini kurtarmak isteyerek seni götürdü.
Bu nedir ya?
Bu konuda
Yalan. Hepsi yalan. Beni dövdüler, beni kapının önüne attılar. Görüyorsun benim halimi görüyorsun Esra Hanım. Yalan söylüyor, hepsi yalan. Ben hakkımı istiyorum. Bu adam bana hakkımı verecek, çocuklarımı verecek bana.
senin hakkın ne? Çocukların.
Evet, başka bir şey, herkes kendi yolunda. Ben bunu söyleyeyim buna. Yeter. 25 senedir ben buna elinde çekiyorum ya.
Ama Kadir Bey de şunu iddia ediyor.
Ya yapıştılar bana, bırakmıyorlar beni ya.
Ben bizim anlaşamadığımız nokta Yazgül geldikten sonra
O gelecek buraya.
sosyal medyasını kapat dedim.
O buraya gelecek. Ya kıskanıyor, kıskanıyor, çekemiyor. İnsanlar beni seviyor. Ben o bir yere gittiğim zaman insanlar gelip bana sarılıyor. Beni öpüyor, buna niye seni öpüyorlar? Buna niye sana resim çekiyorlar? Sen kimsin? Bingöl'lerde böyle bir şey yoktur. Eve geliyor daha canıma düşüyordu. Gerçekten Esra Hanım daha beni bıktırıyordu yani. Gidip gelip başıma gidip.
Eskiden güzelliğin dertti.
Diyor ki kadın Esra Hanım.
Şimdi sosyal medyada tanınıyor olman.
Evet bahane arıyor. İnsanlar diyor ki siz benim karımı seviyor musunuz? Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Diyor ki sonuna kadar haklıdır. Kadın doğru söylüyor. Eve gelince bana küfür ediyordu, kavga ediyordu, huzursuzluk yapıyordu. Dur doğruları söylüyorum Esra Hanım, buna ne var? Çekemiyor, kaldıramadı beni. Ona ne kadar beni alçalsa o kadar Allah beni yükseltiyor. Kaldıramadılar beni.
İster miydin seninle gurur duymasını?
İsterdim tabii ki. İsterdi, her bayan ister yani.
Yani atıyorum bir yemek, evde bir ekmek bile yapsan, bir yemek, yani senin her şeyinle gurur duymasını, seni methetmesini, takdir edilmeyi isterdin.
Evet isterdim. Hep beni dışlıyordu. Evet.
Bu takdir edilmeyi birilerinin duymasına gerek yok.
Evet isterdim.
Senin duyuyor olman zaten yeter.
Evet. Doğru, aynen öyle.
Ama Yazgül Hanım buraya geldiğinde evlilik birliğinin sarsılmasındaki neden olarak çekirdek aileye dışarıdan bir aile apartmanında oturulduğunu, eşinin kardeşleri tarafından hem eşine hem de o apartmanda sanki konutun özel bir anahtarı yokmuş gibi her daim bir insan sirkülasyonu olduğunu ve özel yaşama müdahale edildiğini söylemişti.
Evet, aynen öyle Hülya Hanım. Aynen öyle.
Beyefendi buraya geldiğinde ben de kendileriyle görüşme fırsatı buldum. Geldiğinde gerçekten kardeşi ya da abisiyle birlikte gelmişti. Karar merci olarak da beyefendiden ziyade kardeşlerinin ön planda olduğunu bizzat ben kendim deneyimleyerek şahit oldum ve o süreçte Yazgül Hanım'ın tek şartı, ben evliliği zaten tarafların birbirleriyle ilgili şiddet ya da şahsi bir şeyleri yok, itirazları yok evlilikteki konumlarına. Tek dedikleri şey yaşam alanının o aile apartmanının dışında bir konuta taşınmasıydı. Beyefendi de ailesinin yanından Yazgül'ü götürürken şart buydu. Sanırım o şartı yerine getirmedi. Yazgül de sosyal
Aynen öyle. Evet.
Şimdi biri fiziksel çekirdek aile müdahalesini ondan vazgeçmedi.
Aynen öyle.
Bu da sosyal medyadaki alışkanlıklarından
medyadan vazgeçmedi.
Esra Hanım çok özür dilerim, lafını kestim.
vazgeçmedi. Söyle.
Gelsin. Ben ona 250 milyar versem o her şeyde vazgeçsin. Kardeşimin arabası var. Benim kardeşimin arabası var.
Ben sana 250.
Gel. Ben sana 250 vereceğim, sana 250 milyar. Sen evde, arabada, çocuklarda her şeyde vazgeç.
Kız kardeşin telefon attığında.
Tamam. Ben vereceğim sana.
Dilek.
Merhaba Esra Hanım, nasılsınız?
Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun.
Yazgül abla bak şu an sana şunu söyleyebilirim. Ailecek arkandayız. Hiç kendini üzme. Kendini üzmesin bence ablam. Bir de eniştem onu mağdur ediyor. Tepekulleye getirmeye çalışıyor.
Ben çilem bitmedi, bitmedi ya.
İşte ne bileyim 300 milyar ya da 400 milyar bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Vallahi çilem bitmedi ya.
Adam akıllı gelsin oraya, boşasın.
Ben ona ömrümü verdim. Çocukların annesiyim ben ya.
Ablamı mağdur etmesin. Ablam kendini ifade edemiyor. Ama yapılan büyük haksızlıklar var.
Ya Yazgül kendini ifade edemiyorsa kimse ifade edemiyordur.
Yani edemiyor. Çünkü çok sıkıntılar çekti. Çok böyle hani bir eş nasıl dışarıya atılabilir ya da nasıl elinden tutulmaz. Sonuçta 6 çocuğun annesi.
Yazgül evliliğinde motive de edilmek istiyor anladığım kadarıyla.
Ablam çok haklı bu arada. 25
Değer gördüğünü hissetmek istiyor.
Ben çok çektim bunlarda ya. Vallahi ben çok çektim. Bu ne biçim aile ya? Beni hayatımı mahvettiler Esra Hanım bunlar ya. Bunlar beni hayatımı mahvettiler. Ben bunlarda hepsine şikayetçiyim.
Anladım. Abla sen sonuna kadar hakkını ara. Hakkın olanı al, ondan sonra çekil kenara.
Arıyorum.
Biz ailece senin yanındayız. Bunu hiçbir zaman unutma.
Peki ailesi, yani Yazgül'ün ailesi Yazgül'e sahip çıkıyor mu gerçekten?
Biliyorum.
Evet, babam şu anda istediği gibi gelip kalabilir, benim yanımda kalabilir, kendi ayaklarının üstünde durabilir. O yeter ki onun hakkını versin, çekilsin kenara. Adam akıllı boşansın yani.
Esra Hanım ben şimdi 250 milyar diyor da şimdi zor bir hayat beni bekliyor değil mi? Zor bir hayat.
Hı hı. Bunun bilincindesin.
Evet zor bir hayat beni bekliyor. Ben de çalışmam lazım, ayaklarımın üstüne durmam lazım. Kiralık bir eve çıkacağım değil mi? Doğru değil mi?
Hı hı. Evet.
Eşya alacağım kendime, çocuklarımı yanıma almak için.
Hı hı.
Ben bunları yani söylüyorum.
Eğer boş...
Esra Hanım bir de sizden iş istiyorum. Çalışmam lazım gerçekten.
Abla sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Ne iş yaparsın sen?
Ne istiyorsa onu yaparım. Çocuklarım için çalışmam lazım. Bunu da söyleyeyim yani size. Gerçi ben bir aydır çocuklarımı görmüyorum Esra Hanım, bir aydır ya.
O zaman önce
Sen bir annesin. Sen ne olursun sen madem ki vekilesin ne olursun bana çocuklarımı senin sayende burada belki göreyim Esra Hanım.
yani hiç bak bir şey söyleyeyim. Şimdi
Ben bir aydır görmüyorum Esra Hanım.
onu da söyleyeceğim Kadir Bey'e. Yani biz o ulaşımı sağlayalım, Yazgül çocuklarıyla bir araya gelsin.
Ben bir aydır çocuklarımı görmüyorum Esra Hanım.
Şimdi kendi aranızdaki savaşı istediğiniz gibi yapın. Ama bunu çocuklara hissettirmeyin.
Ben hiç bunları hak etmedim gerçekten.
Sizden ricam hani Yazgül çocuklarıyla gelsinler, gitsin, görüşsünler. Buna engel olmayın. Onu bu şekilde yıpratabilirsiniz ama şimdi kadınlarda şöyle bir özellik var.
Ben...
Bize böyle kamçıladıklar, yani kamçı vurdukça garip bir şekilde biz de bir güçleniyoruz yani. Çünkü en zayıf olduğumuz yerden, hassas olduğumuz yerden incitildiğimizde savaşmak için ayağa kalkıyoruz.
Evet.
Ben Kadir Bey'le konuşacağım. Tamam mı?
Tamam. Ben çocuklarımı senin sayende belki burada görürüm.
Ben Kadir'in o kadar vicdansız da bir adam olduğunu düşünmüyorum.
Ya bir aydır ben onu aradığım zaman dedim bari izin ver ben gelip çocuklarımı göreyim.
Apartmanda kavga çıkar. E desin o zaman parkta buluşalım, bir lahmacun yiyelim.
Ya onu da kabul etmiyor diyor evimde git. Bir de Esra Hanım ben canlı yayın açtım. Ona akrabaları o bilmiyor kimse. Diyor senin karın 18 yaşındaki bir kızı almış eve. Senden genç, senden güzel, senden bakımlı. Onunla evlenecek. Eltilerim rahat edecek diyor.
Yapmayın.
Ben arabam var herkes alır beni. Bunları canlı yayında yazıyorlar. Bunları canlı yayında yazıyorlar.
E tamam yani çirkin nispetler yapıyorlar.
Bu nedir Esra Hanım? Gerçekten bu nedir? Benim bu halim ne olacak?
Peki sen de açma bir süre canlı yayın. Uzak dur sosyal medyadan.
Yo yo onların söylediklerini söylüyorum. İyi ki de açtım onların pisliklerini görüyorum.
Tamam ama
Ben emeğim karşılığı bu mu ya?
Seni nasıl...
Ben ona 6 çocuk doğurdum ya. Ben emeğimin karşılığı bu olamaz. Beni mağdur etmesin. Ya bana evimi ver, ya evin yarısı, ondan sonra arabanın yarısı çocuklarımı verecek bana. Hakkım neyse onu istiyorum ben. Ben çocuklarımdan asla vazgeçmem. Madem ki o vermese engelli çocuğumu versin bana. O benim sigortam yani, o benim şeyimdi.
Eşiniz çalışıyor, özel bakıma muhtaç, o çocuğa kim bakıyor?
Ben bakıyorum, o bakmıyor
Hayır,
Ama bir aydır
ki.
şu anda kim bakıyor diyor.
yok.
O bakıyor, o bakıyor şu anda o.
İşte ama kendisi.
İşten de bilmiyorum. Ona söyle, o bilişim bağla söylesin.
Yani şimdi...
Bilmiyorum ki ben.
Bu çok önemli bir durum. Yani araçta o çocuk adına alınmış bir araçtan bahsediyorsunuz aslında.
Evet, onun bana ihtiyacı var.
Ay bu yani şimdi bir tarafta sosyal yardımlar çok kıymetli ama bunu amacının dışında kullanan da o kadar çok insan var ki bunu da her defasında programda hatırlatıyoruz.
Birisi sesimi doysun da. O buraya gelecek, o buraya gelecek. O buraya gelecek, bana hesap vereceksin Kadir. Ben sana söyleyeyim, sen buraya geleceksin, bana hesap vereceksin. Sen bana bir aydır bana çocuklarımı göstermiyorsun ya. Bir ay ne demek ya? Vicdan. Evet, bir aydır çocuklarımı göstermiyor ya.
Kelimelerine dikkat et. Tamam, bir ayda...
Ben buna ne yapmışım? Evimi aldı, çocuklarımı aldı, arabamı aldı. Beni sokağa attılar ya.
Peki sana her seferinde dön.
Bana hakkımı vereceksin sen. Donuna kadar alacağım seni.
Yazgül sana her seferinde dön diyor mu?
Yok, dönmüyor. Gelme diyor, başka kız alacağım diyor.
İlk defa hayatında Kadir'i ilk defa bu böyle kararlı, yani pardon.
Evet, doğru söylüyor.
Ya ilk kez bu kadar Kadir kararlı bir şekilde söylediklerinin arkasında mı duruyor?
Evet.
Bu seni şaşırttı mı?
Şaşırttı.
Beklemiyor muydun?
Beklemiyordum. O yüzden ben...
Yani Kadir ne yapar ne eder?
Evet.
Senden vazgeçmezdi.
Evet ama birisini buldu.
Ya bırak, birisini bulmamıştır.
Bana kendisi söylüyor.
Hayatım tabii ki söyleyecek, seni biliyor nasıl kışkırtacağını.
Ben istemiyorum, ben de istemiyorum bunu.
Peki Kadir'in, şimdi biliriz ki o benden vazgeçmez. Ama onun vazgeçtiğini gördüğümüzde böyle bir sendeleriz.
Ben nefret ediyorum ondan. Onun yüzünü görmek istemiyorum. Bu adam var ya bana böyle yaklaşıyor. Onu gördüğü zaman var ya uzak duracağım ondan, kaçacağım ondan. Nefesine bile tahammülüm yok.
Ayrı eve çıkalım
Bir aydır mı?
Nefret ediyorum.
Son bir aydır mı?
derse,
Nefret ediyorum ondan.
Son bir aydır mı?
Gelmesin istemiyorum. Ha?
Son bir aydır mı?
Evet. Çünkü bana çok çektirdi.
Nefes. Son bir aydır onu görmeye, nefesini bile hissetmeye tahammülün yok.
İstemiyorum. Nefret ediyorum onda. Evet. Bana çocuklarımı göstermediği için, bana bu acıları yaşattığı için. Bütün Türkiye doysun.
ayrı eve çıkalım derse Yazgül, ayrı eve çıkalım derse.
Efendim? Hayır istemiyorum. Kesinlikle ben bu şahsı istemiyorum. Bu ailesi öyle benden uzak duracaklar. Bana hakkımı verecekler, çocuklarımı da verecekler. Budur. Yeter bana da yazık ya. Bu nedir? Delilerin içine düşmüşüm çıkamıyorum ha. Cahille buna. İnsan taksiye binip gittiği zaman dayak yiyor musunuz siz? Esra Hanım. Annem, çocuklarım kalabalıktı. Annem beni çağırdı. Dedi eve gel ben sana eşya vereceğim. O zaman annem de bir anne yürüsen bilirsin annem de belki öyle. O eşyalar verdi ben eve gittim dayak yedim. Sen niye taksiye biniyorsun? Ayıptır.
Ya ben bunlardan çok çektim ya, bu ne?
Taksiye bindi. Yani, şimdi onların yaşamış olduğu kültürde onu kabul etmesi ve öyle...
Ben Ahmet'i kucağıma aldım ya, kaynanamın yanına bıraktım. Ben nasıl gittim çocuğuma bir baktım birisi arkamda beni dövdü. Çocuğum yere düştü. Ben o günü unutmuyorum.
Şimdi Yazgül,
Beni eşim sesimi duydu, yukarı çıktı. Eşim de şey o zaman keser de sen biliyorsun keser nedir. Çivi mivi şeyler yapıyorlar Esra Hanım.
keseri biliyorum kız.
Evet. Ha. Ondan sonra kocam da onlar aldı camları kırdı. Siz niye karımı dövdünüz? Bak Allah ve iyi tarafı da var. Onlar üçüsü saldırdı. İki babası Esra Hanım.
Allah'ım iyi tarafa bak, kötü tarafı beni dövdü, iyi tarafı beni üzenleri dövdü.
Esra Hanım babasıyla yok onu oraya geldi.
Yani resmen
Baba onu gömleği hala saklamışım.
Yazgül aile içerisinde herkes birbirine zarar veriyor. Herkes hıncını, öfkesini, kavgasını şiddet yoluyla çözüyor.
O da benden çıkartıyor.
Bu zaten başlı başına en büyük sorunlardan bir tanesi. Fakat senin bir tarafında aşırı özgüvenli.
Bu Allah'ın verdiği bir şey.
He?
Allah'ın verdiği bir şey.
Evet bu ya Allah senin bu yaratılışında olan.
Ben elimde değil yani Allah. Allah beni böyle yaratmış, karakterim budur.
Tamam senin şahsiyetin, karakterin budur. Ama bu kadar güçlü bir kadın da kolay da kolay da kendini ezdirmez.
Ezdirmem de ama beni çok yıprattılar Esra Hanım. Beni yiğitlerimin yanında dövdü. İki yetim beni saldırdı, beni dövdüler.
Anladım.
Şeker tabağı bana fırlattılar. Kocam onların yanında geldi bana tokat atıyor. Beni merdivene aşağı attı. Ben kendimi tutmasaydı boynum kırılırdı. Eve geldi ki kolumu tutuyordu, bu evlilik bitmişti. Ben seni istemiyorum dedi. Çıkıp gideceksin. Ben de korktum dedi, bana zarar verir diye. Ben de korkuda çıktım geldi. Bir ayda ben sokaktayım.
Polisi aradın mı?
Hayır aramadı, fırsat vermedi. Camiye gittim. Hastaneye yattım, sokakta kaldım. Az önce Dilek kardeşim o bağlı, onun yanında kaldım. Rukiye'nin yanında kaldım. Bir ayda çocuğum da göstermiyor. Böyle başıma yapıyorlar. Ben burada sesleniyorum Türkiye'ye. Böyle bir şey olamaz. Ben çocuklarımı istiyorum. Hakkımı istiyorum, çocuklarımı istiyorum. Bana çocuklarımı verecek. Beni kedi yavrusu gibi sokağa atamaz. Doğru değil mi Esra Hanım? Ben şimdi haklı değil miyim?
Tabii ki. Sen de şimdi
Beni mağdur bırakmayacak o.
evlilikte sonsuz taraflardan biri haklı olmuyor.
Bana hakkımı verecek o.
Her iki tarafında bu evliliği sürdürme konusundaki bir şey var ya, kararı.
Adam yuvasını kurtaramadı Esra Hanım.
He?
Çocuğu, ailesini seçti.
Tamam ailesini...
Aileci.
Şimdi bak siz ikinci barışmadan döndünüz.
Evet.
Onun da senden bu barışmada talepleri vardı. Senin ondan taleplerin vardı, o kabul etti. Onun senden talepleri vardı.
Kabul etmedi Esra Hanım, evi çıkartmadı ki.
Ha, çıkartmadı. Ama o da maddi imkanına göre.
Çıkartmadı, kabul etmedi. Kabul etmedi. Sen biliyorsun kiralar ne kadar? 10-15 milyar kiralar. Asgari ücreti ne kadar? 17 milyar. Bana diyor ki sana 250 milyar vereceğim. 250 milyar nedir? Bir kahvaltı bile gelmez. Ben sana vereyim, sen her şeyde vazgeç.
Bana çocuklarımı vereceksin, hakkımı da vereceksin. Ben burada söke söke senden alacağım. Buraya hesabı da ben size soracağım.
Yani onu mahkemede söke söke alacaksın. Kadir Bey'in söz hakkı, cevap hakkı vardır. Ama son bir ay öncesinde Kadir Bey'in ben artık başka birini buldum cümlesi sanırım
Evet, oldu. Allah, o ev sizin mezarınız olsun inşallah Rabbim.
Yazgül'ü rahatsız etmiş.
O ev sizin mezarınız olsun.
Reklamlara gideceğiz sevgili seyirciler. Yazgül, sizi uğurluyorum şimdilik. Kadir Bey'den bir cevap varsa öğreneceğiz cevabı da.
Tamam, teşekkür ederim Esra Hanım.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.